Hepinize merhaba astronomi meraklıları. Ben Barış.
Ve ben Berke. Evrenin Tınısı'na hoş geldin.
Evrenin Tınısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle astronomi hakkında konuşacağız. Ancak başlamadan önce kendimizi tanıtalım.
İlk başta ben Berke Botan Çelik.
Ve ben Barış Işık.
Biz Ege Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümünde öğrenim görmekte olan ikinci sınıf öğrencileriyiz.
Bu podcast projemizin temel amacı hem astronomi hakkında bilgi edinmek hem de güncel astronomi haberlerinden geri kalmamak.
Ve hepsinin yanı sıra eğlenceli vakit geçirirken günlük hayatın koşturmacasından kaçarak kendimizi dinleyeceğimiz bir ortam yaratmak. O zaman vakit kaybetmeden astronomi nedir sorusuyla başlayalım.
Başlayalım. Ee, aslında soruyu şöyle değiştirirsek, yani astronomi ne değildir dersek, astronomi ne yemek bilimi olan gastronomi ne de falcılık olan astroloji değildir. Bunlardan çok farklı olarak astronomi kökeninde Yunanca'daki astron yani yıldız ve nomos, kanun veya kültür kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Yıldız kanunu veya yıldız kültürü anlamına gelir.
Çok güzel yere değindin aslında Barış. Ee, benim de günlük hayatta yaşadığım problemlerden birisidir. Ee, bölümüm sorulduğunda, bölümümü söylediğimde bana yöneltilen ilk sorulardan birisi burçlar hakkında oluyor. Ya da aa sen astroloji mi okuyorsun, aa sen gastronomi mi okuyorsun gibi bir soru yöneltilebiliyor. İlla ki sen de yaşamışsındır.
Kesinlikle ben de çok yaşadım.
Ancak astronomi ne astroloji ne de gastronomi değildir. Temelde astronomi gök cisimlerini, yıldızları, galaksileri, gezegenleri, asteroidleri ve daha nicesini inceleyen bir doğa bilimidir. Evrenin ve gök cisimlerinin oluşumunu ve yapısını anlamak astronominin temel amaçlarındandır. Bütün bunları yaparken de aslında diğer bilim dallarıyla iç içedir.
E, sırf bu yüzden astrobiyoloji, astrokimya, astrofizik, kozmoloji ve optik gibi yan dallarına ayrılmıştır. Astronomi disiplinler arası işleyen çok geniş temellere sahiptir bu açıdan. Her an her yerden çıkıp ben burada varım, buradayım diyebilir yani.
Evet, astronomi demişken bu kadar köklü bir bilimin tarihine değinmezsek olmaz. Biraz da astronomi tarihinden bahsedecek olursak, birçok toplum direkt olarak güneş saatleri, mevsim saptamaları ve ay-güneş takvimlerini oluşturmak için gökyüzünü ve gök cisimlerini uzun dönemler incelemişlerdir. Bir yol gösterici olarak yıldızları, ayı, güneşi takip etmişlerdir.
Örneğin eski Mısırlılar yani basit bir güneş saati için büyük bir dikili taş kullanırdı. Bunlara Stonehenge'de örnek verilebilir. Milattan önce iki binli yıllarda mevsim saptaması için kullanıldığı düşünülen, o dönem için gerçekten ilginç bir yapı.
Tabi bütün bunlar olurken birileri de astronomide devrim niteliğinde çalışmalar yapıyordu. Bir yerde birileri astronomi tarihini yazmaya başlamıştı bile.
Astronomi alanında çalışan kişilere bakarsak çok tanıdık isimler göreceğiz. Mesela üçgen denince aklınıza gelen Pisagor. Astronomi dalında çalışmıştır ve ay gözlemleriyle yerin küresel olduğu fikrine varmıştır. Onun dışında Aristo da yer merkezli evren modeli hakkında çalışmıştır ve yıldızların uzaklıklarını hesaplamada işimize yarayan yıldızların ıraklık açısı yani paralaksı astronomiye katmıştır.
Yine başka bir isim Hipparchus, yıldız hareketi üzerinde çalışmış ve presesyon hareketi yani dünyanın yalpalama hareketini bulmuştur. Ve yine birçok kişinin de bildiği Ptolemy yani Batlamyus, kendi ismini verdiği güneş, ay ve gezegenlerin konumlarını belirlemeye yarayan kuramı ve yer merkezli evren modelini çalışmalarına yapmıştır. Ayrıca o dönemin astronomik bilgilerini de derlediği Almagest isimli ünlü eserini yazmıştır.
Daha modern astronomiye gelirsek Kopernik devrimi bu dönemin başlangıcı kabul edilebilir. Sistemin merkezine güneşi koymuştur, etrafına ise diğer gezegenleri yerleştirmiştir ve bütün çalışmalarını topladığı The Revelations adlı eserini yazmıştır. Kopernik'ten sonra gelen ve Avrupa'nın en modern ilk gözlemevini kuran Tycho Brahe, çıplak gözle yaptığı gözlemlerle yıldız ve gezegen konumlarını veren kataloglar hazırlamıştır.
Tycho'dan miras kalan gözlem verileriyle çalışmalarını başlayan Kepler ise hepimizin aşina olduğu Kepler yasalarını ortaya koymuştur. Aynı dönemde İtalyan bilimci Galileo Galilei kendi teleskobunu tasarlayarak gözlemler yapmış ve birçok çalışma ortaya koymuştur.
Genç yaşlarda çekim yasası ve ışığın bazı özellikleri hakkında araştırmalar yapan Newton ise en önemli buluşlarından olan Newton'un evrensel çekim yasasını ortaya koymuştur.
Newton yasalarıyla da daha önceki hatalı gözlemleri temizlemiş ve Kopernik devrimini tamamlamıştır.
Ayrıca Newton bir teleskop tasarlayarak günümüzdeki Newtonian teleskop türünün ilk örneğini tasarlamıştır.
Bütün bu saydığımız isimler ve daha sayamadığımız birçoğu sayesinde günümüz astronomisinin temelleri büyük ölçüde şekillenmiştir.
Birbirlerine bir şeyler katarak devam ettikleri bu yolda birbirlerinin omuzlarında yükselmişlerdir. Hatta bazıları öğretmen-öğrenci ilişkileri kurmuşlardır ve evrenin tanımamızda büyük rol oynamışlardır.
Astronomiye ve tarihine ufak bir göz gezdirdiğimiz bu programın sonuna gelirken bir sonraki bölümlerde daha ayrıntılı şekilde ele almanın yanı sıra yepyeni konularla da değineceğiz. Bir sonraki görüşmemize kadar iyi akşamlar ve iyi geceler.
İyi günler ve iyi geceler.